Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle BİTMART borsasının düzenlemiş olduğu çok güzel bir airdrop'a katılacağız. Bu airdrop'ta 1000 şanslı kazanan 5 milyon tane dozayı bölüşecek. Kişi başı 5 dolarlık coin kazanma şansımız var. Burada da buna nasıl katılırsınız birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Hiçbir şekilde yatırım yapmadan sadece basit sosyal medya görevleriyle katılabileceğimiz çok güzel bir etkinlik yapmışlar. Ve kazanan sayısı da çok yüksek olduğu için bunlara katılacağız. Bitmart'ın zaten bildiğiniz gibi çok fazla airdrop'una katılıyorduk. Şöyle BİTMART cüzdanımı göstereyim ben size. Şöyle sıfır balansı bir gizleyeyim. Bugün arkadaşlar BRN coin geldi. Bunun da airdrop'una katılmıştık. Şurada gördüğünüz gibi 2, 4, 6. Ben yaklaşık 3 tanesini de satmıştım. Toplamda 9-10 taneye yakın airdrop'tan coin aldık arkadaşlar Bitmart'tan şu ana kadar. Daha da fazlası gelir. Çok fazla katılmıştık airdrop'a. Bitmart'ta ödül dağıtımlarını birazcık geç yapıyor. Son bir ayda neredeyse bir 20 tane 25 tane BİTMART airdrop'una katıldık. En az bir 5 tane daha gelir diye düşünüyorum ben cüzdanlarımıza. Siz de eğer katılıyorsanız BİTMART airdrop'una cüzdanlarınızı kontrol edin derim ben. Bunlar çünkü boğa piyasasına geçtiğimizde çok yüksek fiyatlara satabileceğimiz coinler olabilir. Haberiniz olsun. İsterseniz ben size bu airdrop'u anlatmadan önce siz de kanalımıza abone olup videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve her videomuzun altında, bu videonun da altında açıklamalar kısmında, hatta dünkü BİTMART airdrop'unu atayım, yani 2 gün önceki BİTMART airdrop'undan göstereyim. Bunu da bu arada katılabilirsiniz. Hala devam ediyor olabilir, bir bakarsınız. Burada da 3 tane etkinlik vardı. Burada BİTMART borsası kayıt linki olacak arkadaşlar. BİTMART borsası üyeliğiniz yoksa buradan kayıt olmanız gerekiyor ve birkaç işlem yapmanız gerekiyor borsada. KYC işlemi, yatırım yapmıyorsunuz tabii ki. Onları birazdan zaten detaylı bir şekilde anlatacağım size. Daha sonra buraya BİTMART etkinlik linkini bırakırım. Bu tweetin linkini bırakırım. Birazdan bu tweette de neler yapmanız gerektiğini anlatacağım. Daha sonra bir form dolduracağız. Ondan sonra airdrop'a katılacağız. Daha sonra arkadaşlar onun altında da Twitter, Telegram duyuru, Telegram sohbet ve Instagram kanallarımız var. Onun altında da borsa kayıt linklerimiz var. Yaklaşık 20-25 tane borsaya kayıt linkimiz var. Buradan borsalara kayıt olabilirsiniz, haberiniz olsun. Ben şurada önemli olan bizim için Twitter ve Telegram duyuru kanalı. Instagram kanalında çok bir şey atmıyorum, ekstra bir şey. Sadece video bildirimlerini giriyorum ama tabii ki takip ederseniz de güzel olur. Telegram sohbet kanalında birbirinizle sohbet muhabbet edebilirsiniz. Airdroplar hakkında bilgi alışverişi yapabilirsiniz. Telegram duyuru ve Twitter kanallarına da hem video bildirimleri giriyorum video attığım zaman, hem de daha fazla airdrop paylaşıyorum. Nereden baksanız arkadaşlar son 10 gün içinde Twitter ve Telegram duyuru kanalında 20-25 tane airdrop atmışımdır. Videosunu çekmediğim airdroplar bunlar. Videosunu neden çekemedim? Zaten günde şu anda 3 tane video atıyorum. Birisi borsa rehberi, borsa kullanım rehberi. 2 tane de airdrop videosu oluyor. Daha fazlasını zaten çekemiyorum. Çeksem de hani atacak bir zaman kalmıyor. Zaman bölümü kalmıyor. O yüzden de Süresi bitecek olan airdropları da Twitter ve Telegram duyuru kanalında paylaşıyorum. Oraya da gelirseniz daha fazla airdrop'tan yararlanıp daha fazla para kazanma şansı yakalayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Hemen airdrop'umuza geçelim arkadaşlar. BİTMART airdrop'una katılmak için tabii ki de size bir BİTMART borsası üyeliği lazım olacak. Az önceki gösterdiğim gibi videonun altında açıklama kısmının en başında BİTMART borsası üyelik linki var. BİTMART üyeliğiniz yoksa oradan kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar benim size tavsiyem e-posta ile kayıt olmanız. Zaten ya telefon numarası ya da e-posta ile kayıt oluyorsunuz. E-posta ile kayıt olursanız airdroplara daha rahat bir şekilde katılırız birlikte, haberiniz olsun. Çünkü burada genelde e-posta istiyor. Telefon numarası da yazabiliyorsunuz ama e-posta ile yapmamız daha kolay olur diye söylüyorum. Ama siz bilirsiniz tabii ki. Hesabınızı açtıktan sonra bu sayfa açılıyor önünüzde. Daha sonra şuradaki simgenize geliyorsunuz. Yani neyle kayıt olduysanız o yazıyor. Buradan account'a tıklıyorsunuz. Verification'a geliyorsunuz. Bunlar KYC işlemleri. KYC işlemlerinin level 1 ve level 2'sini yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yapmazsınız eğer hesabınıza ödüllere yatırmazlar. Yatırsalar bile zaten şuradaki özelliklerin hiçbiri sizde açık olmayacağı için alım, satım ya da çekim işlemlerini yapamazsınız. Yani kazanmamış gibi bir şey olursunuz. Peki KYC işlemlerini neden yapıyoruz? Güvenilir midir? Güvenilir midir değil midir? Buna ben karar veremem. Siz kendi araştırmanızı yaparak KYC işlemlerini yapıp yapmayacağınıza karar verirsiniz. Böyle bir tavsiye verilemez zaten herhangi biri tarafından. Çünkü kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz sonuçta. Az buz bir şey değil. Kendi araştırmanızı yaparak KYC işlemlerini tamamlarsınız. Her borsa istiyor zaten bunu. Güvenlik açısından istiyorlar. Kendi araştırmanızı yaparak KYC işlemlerini de tamamlarsınız. Daha sonra airdrop'a geçebiliriz artık. Az önce gösterdiğim gibi açıklamalar kısmında BİTMART üyelik linki var. Altında da etkinlik linkimiz var. Tıkladığınız anda önünüze bu tweet açıldı. Burada diyor ki BİTMART Doza airdrop'u diyor. Daha sonra burada yapmamız gereken görevleri söylemiş. Burada da demiş ki 1000 şanslı katılımcı 5 milyon dozayı bölüşecek demiş. Kişi başı 5 dolar arkadaşlar. Ben video başında bakmıştım. Burada da aşağıda da şey yazıyor. 9 Mart'ta başladı etkinlik diyor. 24 Mart'ta da bitecek diyor. Yani tam 2 haftamız var bu etkinliğe katılmak için. Daha çok var arkadaşlar. Biz erkenden katılalım. Yerimizi alalım. Şu anda 6400 kişi katılmış. Etkinlik bitince 10.000 kişi falan katılmış olur. %10 kazanma şansımız olur. %10 kazanma şansı da airdroplar için gayet büyük bir kazanma şansıdır. Haberiniz olsun. Şu anda zaten ben size hani yavaş yavaş anlatacağım neler yapmanız gerektiğini ama hani yapmaya alıştığınız zaman bunlar aslında bir dakikalık işlemlerdir. Ben hani kendim katılırken bir dakikamı bile almıyor. Size anlatırken birazcık uzun sürüyor. O yüzden hemen başlayayım istiyorsanız daha fazla uzatmadan. Burada yapmanız gerekenler follow BitMart Research takip alıyorsun. BitMart Exchange'i şuradan takip alıyorsun. Doza Coin'i şuradan takip alıyorsun. Daha sonra şurada sana belirttiği iki tane Telegram kanalına da katılıyorsun. Bu iki Telegram kanalına katıldıktan sonra altta yazdığı gibi Twitter'a tweetleyip yorumları 3 arkadaşını etiketliyorsun. Tweet'i beğenin aynı zamanda. Beğen dememiş ama siz beğenin. Retweetleyin, yorumlara 3 arkadaşınızı etiketleyerek bir yorum bırakın. Daha sonra burada formu doldur demiş. Formu açalım.
Daha sonra dolduralım. Yanıtı düzenleye gelelim. Ben zaten yanıt verdiğim için böyle bir şey çıktı. Twitter account'unu istiyor. Twitter account'unu yani profil linkini neden istiyor? Twitter görevlerini yapıp yapmadığını kontrol etmek için Twitter profil linkini istiyor. Kopyalıyorsun Twitter profil linkini, buraya yapıştırıyorsun. Daha sonra Telegram profil linkini istiyor. Telegram profil linkinde şu iki Telegram kanalına katılıp katılmadığını kontrol etmek için istiyor. BitMart CID'ni yani ID'ni istiyor. Bunu da eğer kazanırsan 1000 şanslı katılımcı arasına girersen ödül dağıtımını bu CID'ye ait borsa hesabına yapmak için istiyor. CID'ni nasıl alırsın? BitMart borsana gelirsin. Az önceki gibi buraya gelirsin. Account'a tıklarsın. Telefondan da almak zaten çok kolay. Burada ID yazan yere tıklarsın. Kopyalar zaten. Buraya yapıştırırsın. Daha sonra son görevimiz olan retweetinizi fotoğraflayıp buraya yükleyin görevi. Geliyoruz tweet'e, yorumumuzu kopyalıyoruz. 3 arkadaşımızı etiketlediğimiz yorumu. Daha sonra tweet alıntılı kısmında şu şekilde paylaşalım. Arası çok açık olmasın. Şu şekilde tweetliyoruz. Daha sonra tweet'i görüntüle yapıyoruz. Daha sonra bunu arkadaşlar ekran görüntüsü alıyorsunuz. Bilgisayardaysanız print screen alın. Daha sonra onun dosyasını da buraya yükleyin, görselin dosyasını. Daha sonra göndere tıkladığınızda bu airdrop'a bu şekilde katılmış oluyorsunuz. Toplamda 1000 şanslı katılımcıya dağıtacaklar. 5 dolarlık bir airdrop kazanma şansımız var. Bu ilerleyen zamanlarda daha da artabilir. Daha da düşebilir bu arada. Hiç belli olmaz. Şansımızı deniyoruz. Sonuçta bedava para bedava paradır. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.